Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Gülperi Emir'i asla yalnız bırakmayınca Emir bir nebze de olsa Gülperi'nin artık yanında kalıp gitmeyeceğini düşünecek. Fakat sonradan Savaş'ın elini tutup gitmesini hatırladıkça Gülperi'nin artık konağa tekrar dönmesini isteyecek. Tabi Gülperi duydukları karşısında çok üzülse de şimdilik Gülperi'nin elinden bir şey gelmeyecek. Fakat Emir Gülperi'nin ne kadar üzüldüğünü görünce artık Gülperi'yi mutlu edebilmek ve tekrar konağa getirmek için elinden geleni yapacak. Narin ise en son tekrar test yaptırdıktan sonra mutlu haberi alınca çok sevinecek. Tabii ilk başlarda üzülen Narin sonradan hamile olduğunu öğrenecek. Ve yeni bölümlerde Kemal en son Narin'in test sonuçlarını gördükten sonra Narin'in hasta olduğunu öğrenince Narin'in bunları kendilerinden neden sakladığını bir anlam veremeyecek. Ve sonradan mutlu haberi duyunca mutluluktan havalara uçacak. Emir ise Gülperi'yi bir an olsun aklından çıkaramayacak. Tabi Gülperi de Emir'i. Tabi Cavidan Hanım Gülperi'nin üzüntülü olduğunu gördükçe her ne kadar Gülperi'yi sıkıştırıp ağzından bir şeyler almaya çalışsa da Gülperi kolay kolay konuşmayacak. Çünkü Beyhan Hanım'ın ne kadar kötü biri olduğunu biliyor. Ve gerçekleri Emir'e ve Cavidan Hanım'a anlatırsa Beyhan Hanım'ın Emir'i ve Yiğit'i öldüreceğini bildiği için şimdilik kaderine mahkum olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.